Soruda bize fx'in en geniş tanım kümesi A, görüntü kümesi B olmak üzere A kesişim B nedir diye sorulmuş. Şimdi fonksiyonumuzu incelediğimizde fonksiyonumuz bir polinom fonksiyonu. O halde polinom fonksiyonlarının en geniş tanım kümesi neydi hatırlayalım? R idi değil mi? O zaman A'mız R'ymiş. Şimdi görüntü kümesine bakalım. Görüntü kümesi dikkat edilirse bu paraboldür. Kolları aşağıya doğru olan bir paraboldür değil mi? Ben bunun tepe noktasındaki dikkat edilirse RK'daki K'yı bulabilirsem en büyük değerini bulmuş olurum. Peki bunun R'si neydi? Eksi B bölü 2A ile bulunuyordu değil mi? Hemen bulalım R'sini. Yani eksi 6 bölü eksi 2'den 3. Bunun F3 maksimum değeriymiş. Hemen bakalım F3 kaç geliyor? Eksi 9 artı 18 eksi 8'den 1 geliyor. O halde B kümesi de ne olmuş oldu? Dikkat edilirse eksi sonsuzdan 1'e olmuş oldu. 1 kapalı. Şimdi hemen biz de A kesişim B'yi bulalım. A kesişim B eşittir reel sayılar kesişim eksi sonsuz 1 kapalı aralığı. Şimdi bunun da kesişimi ne olur? Dikkat edilirse eksi sonsuz 1 birden kapalı aralığı olmuş oldu. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Soruda bizden f'in tersinde x fonksiyonunun en geniş tanım kümesi istenilmiş. Şimdi öncelikle bir hatırlatma yapalım. Fx fonksiyonu birebir ve örten olduğu zaman tersini alabiliyorduk değil mi? Peki örtenlik ne demekti? Bir fonksiyonun değer kümesiyle görüntü kümesinin birbirine eşit olması demekti. Şimdi bir de şunu biliyoruz. Örneğin f A'dan B'ye tanımlıysa, f A'dan B'ye tanımlıysa yani bu birebir ve örten fonksiyonu için f'in tersi nereden nereye tanımlıydı? B'den A'ya tanımlıydı. O zaman tersinin en geniş tanım kümesi aslında f'in neyidir? Görüntü kümesidir değil mi? Çünkü bu fonksiyon örten görüntü kümesiyle değer kümesi birbirine eşit. O halde ben hiç tersini almadan f'in görüntü kümesini bulabilirsem ne yapmış olurum? Tersinin de en geniş tanım kümesini bulmuş olurum. Şimdi fx'imize bakalım. Fx'imiz ne? 2 artı karekök içinde 3 eksi x demiş. Şimdi dikkat edilirse bu fonksiyonu maksimum x'e eksi değerler vererek eksi, yani ne yapabiliriz? Eksi eksi artı yaptırırız ve oldukça büyütürüz değil mi? Maksimumuna biz bunun artı sonsuz diyebiliriz. Minimumuna bakalım. Minimumuna bakalım yani görüntü kümesini. En küçük değeri nerede alır? Şimdi dikkat ederseniz bu köklü bir ifade. Yani bunun eşiti negatif olamayacak. O zaman en küçük değeri olan 0 aldıralım. Bunu da nasıl yapabiliriz? X yerine 3 yazarak. X yerine 3 yazdığımızda minimum f3 ne olmuş oluyor arkadaşlar? 2 olmuş oluyor. O halde görüntü kümesi de neymiş f'in?
2'ye sonsuzmuş. Peki biz ne dedik? F'in görüntü kümesi f'in tersinin en geniş tanım kümesi olmuş oldu dedik. Yani doğru cevabımız 2'den kapalı artı sonsuz aralığı. Yani doğru cevabımız E şıkkı. Soruda bize diyor ki fx eşittir x eksi 4 eksi 5 bölü x biçiminde tanımlanan bir fonksiyon için fx eleman eksi sonsuz virgül 0 açık aralığı koşuluna uyan x değerlerinin kümesini bulunuz diyor. Yani bizden bu ifadenin, şimdi dikkat edilirse fx'lerin eksi sonsuz 0 aralığında olması demek ne demek? Aslında fx küçük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini istiyorum demek. Biz de hemen yazalım. Yani soru bize x eksi 4 eksi 5 bölü x küçük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Hemen şunun altında 1 var. Bunun da altında 1 var. Hemen bunları bir x ile çarpalım. Yani ne olmuş oldu soru? X kare eksi 4x eksi 5 bölü x küçük 0 olmuş oldu. Hemen bunu çarpanlara ayıralım. Üst taraf x eksi 5 çarpı x artı 1'dir. Bölü x sıfırdan küçük olmuş oldu. Hemen tablomuzu çizelim. X'ler burası x eksi 5 çarpı x artı 1 bölü x. Köklerim neler dikkat edilirse eksi 1 geliyor değil mi şuradan? Şuradan 0 geliyor. Şuradan da 5 geliyor. Eksi 1, 0, 5. Hemen şu şekilde. Artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? Dikkat edilirse artı artı, burası da artı olmuş oldu. Hemen artı eksi artı eksi. Soru bizden eksileri istiyor. Dikkat edersek bu aralıkları alacağız. Yani aradığımız cevap o halde eksi sonsuzdan eksi 1 açık, birleşim sıfırdan açık, 5'ten açık aralığı olmuş olur. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. Soruda bize aşağıdaki verilen fonksiyonlardan kaç tanesinin R'den R'ye tanımlı tek fonksiyon olduğu sorulmuş. Şimdi hemen tek fonksiyon neydi onu hatırlayalım. Tek fonksiyon içerideki eksiği dışarıya atıyordu değil mi? F eksi x eşittir eksi fx şartını sağlayan fonksiyonlara diyorduk. Şimdi hemen tek tek şıklarımızı inceleyelim. X çarpı e üzeri x. Bakalım burada bu koşul sağlanıyor mu? Hemen buradan gösterelim. Onu şurada yazalım. F eksi x nedir? X yerine eksi x yazın. Eksi x çarpı e üzeri eksi x acaba eşit mi? Eksi x çarpı e üzeri x'e. Şimdi dikkat edilirse buradaki bunlar gitti. Bakın bir tanesi e üzeri eksi x, bir tanesi e üzeri x. Yani koşul sağlanmadı. O halde bu fonksiyon tek değil. Hemen b için deneyelim aynısını. Yani ikinci şık için deneyelim. Hemen bakalım f eksi x eksi x üzeri 5 artı eksi x Eksi sinüs eksi x acaba eşit mi? Eksi x üzeri 5 artı x eksi sin x'e. Şimdi bakalım hemen. Eksi x üzeri 5 demek eksi x üzeri 5'tir. Burada bir eksi x oldu. Sinüs içerideki eksiği ne yapar? Dikkat ederseniz ne yapıyordu? Dışarıya atıyordu. Bu eksi sin x'ti. Ne olmuş oldu? Artı sin x oldu. Hemen eksiği dağıtalım. Aynısı oluyor mu bakalım buraya? Eksi x üzeri 5 eksi x artı sin x oldu. Dikkat ederseniz koşul sağlanıyor. Yani bu bir tek fonksiyonmuş. Hemen üçüncü fonksiyonumuza bakalım koşul sağlanıyor mu? F eksi x yani 3 üzeri eksi x eşit mi acaba eksi 3 üzeri x'e? Gördüğünüz gibi koşul sağlanmadı. Bu fonksiyonu almayacağız. Dördüncüye bakalım. X çarpı mutlak değer x. Hemen yazalım. F eksi x. F eksi x nedir? Eksi x çarpı mutlak değer içinde eksi x. Acaba eşit mi? Eksi x çarpı mutlak değer x'e. Şimdi hemen tyt matematik bilgilerimizi hatırlayalım. Neydi? Mutlak değer içinde eksi x eşitti mutlak değer x'e değil mi? O zaman bu ifade buna eşit, bu da buna eşit. Yani koşul sağlandı. O halde bunu alacağız. Devam edelim. Beşinciyi de şuradan gösterelim. F eksi x acaba eşit mi? Eksi fx'e. Hemen f eksi x'e bakalım. X gördüğümüz her yere eksi x yazalım. Eksi x çarpı kosinüs eksi x eşit mi acaba eksi x cos x'e? Kosinüs içerideki eksiği ne yapıyordu? Yutuyordu. Ben bunun yerine kosinüs x yazabilirim. Dikkat ederseniz burada da koşul sağlanmış oldu. Eksi x eksi x cos x cos x. Bu fonksiyonu da alacağız. Şimdi o halde kaç tane tek fonksiyon bulduk? Burada bir var, bir tane burada var, bir de burada var. O halde aradığımız cevap 3'tür. Soruda bize bir f fonksiyonu tanımlamış r artıdan r'ye ve bu fx fonksiyonunun artan olduğunu söylüyor. Buna göre aynı tanım aralığında aşağıdakilerden hangisi daima azalandır demiş. Şimdi öncelikle artan fonksiyon ne demekti onu bir hatırlayalım. Yani bu fonksiyon için her x1 virgül x2 eleman r artı için şöyleydi değil mi? X1 küçük x2 iken fx1'de nereden küçük olacaktı? Fx2'den küçük olacaktı. Şimdi bakalım buna uygun bir grafik çizmeye çalışalım. R artıdan R'ye tanımlı olsun ve artan olsun. Şimdi şurada sıfırda tanımlı değilmiş. R artıda tanımlıymış. Örneğin şu şekilde alabiliriz değil mi f'i? Bakın R artıda tanımlıymış ve neymiş arkadaşlar? Artanmış. Koşullar sağlanıyor. Şimdi x1 de burada olsun. X2 de burada olsun.
x2. Burada x1'in değeri olsun A, x2'nin değeri de B olmuş olsun. Ve dikkat edilirse B'nin A'dan büyük olduğu görülür ve x2'nin de x1'den büyük olduğu görülür. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. Şıklar dikkatli incelenirse D şıkkı doğru cevaptır. Neden? Şimdi 1 bölü fx diyor. Ben burada dikkat edilirse ne olmalı o zaman? Koşulumuz ne? X1 küçük x2 için fx1'in de fx2'den ne olması lazım? Küçük olması lazım. Bakalım o halde 1 bölü fx için 1 bölü fx için x1 küçük x2 iken x1 küçük x2 iken acaba 1 bölü fx1 küçük mü 1 bölü fx2'den? Bakın artanlık şartı bozuluyor. Neden? Fx1 ne? A. Fx2 ne? B. Dikkat ederseniz 1 bölü şeklinde yazıyorum. Payları aynı olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktü değil mi? O halde ne oldu bu? Eşitsizlik bu tarafa döndü. Yani fonksiyon artarken ne olmuş oldu? Azalan olmuş oldu. Dikkat ederseniz bu aralıktaki bütün değerler için bu koşul sağlanır değil mi? Yani 1 bölü fx daima azalandır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Soruda bize f'in en geniş tanım kümesinin R olduğu söyleniyor. Yani her x gerçel sayısı için tanımlıymış. M'in ne olamayacağı sorulmuş. Yani şıklardan hangisi olamaz diyor. Şimdi dikkat edilirse fx fonksiyonu bir rasyonel fonksiyon. Peki rasyonel fonksiyonlar nerede tanımsız oluyordu? Paydasını sıfır yapan x değerlerinde tanımlı değildi. Bakın burada her yerde tanımlı olmuş. O zaman bunun anlamı ne? Burada paydada verilen x kare artı x artı m eşittir 0 ve x kare artı x artı 3 eksi m eşittir 0 denklemlerinin reel kökü yokmuş ki her x gerçel sayısı için tanımlı olabilmiş. Yani bunların ikisi için de deltamız sıfırdan küçükmüş. Hemen hesaplayalım. Delta neydi? Onu da şuraya bir hatırlatalım. B kare eksi 4ac idi. Hemen ne olmuş oldu? Burası 1. 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı m sıfırdan küçük. Buradan 1 bölü 4 küçük m olmuş oldu. Hemen buraya bakalım. 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 3 eksi m sıfırdan küçük oldu. Buradan 1 eksi 12 artı 4m sıfırdan küçük oldu. Buradan 4m küçük 11 oldu. M'imiz de küçük 11 bölü 4 olmuş oldu. Şimdi hemen bunları bir birlikte düşünelim. Yani m'imiz hangi aralıktaymış? 1 bölü 4 küçük m küçük 11 bölü 4'müş. Şimdi hemen şıkları inceleyelim. Şıklardaki verilen hangi sayı bu aralıkta yok? Dikkat edilirse 9 bölü 2 bu aralıkta yok. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır.
Soruda bize fx eksi 1 ve fx eksi a fonksiyonlarının grafikleri verilmiş ve a değeri bizden istenilmekte. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Fx eksi 1 yardımıyla fx eksi a'ya ulaşmaya çalışalım. Buradaki x yerine öyle bir şey yazalım ki içi x eksi a'ya dönsün. O da nedir? X eksi a artı 1'dir değil mi? Şu 1 ile eksi 1 gitsin diye. Hemen bakalım o halde. Yani x yerine ne yazmış oluyoruz? X eksi a artı 1 yazmış oluyoruz. Fx eksi a eşittir. Bakalım şimdi hemen. 2 çarpı x eksi a artı 1 eksi 3. Bu da nedir? X eksi a artı 1 büyük eşit 1 oldu. Devam edelim buradan. Aynı şekilde x eksi a artı 1 küçük 1 oldu. Burası da x eksi a artı 1 eksi 2 olmuş oldu. Şimdi biraz bunu bir düzenleyelim. F x eksi a eşittir. Hemen oradaki şurayı dağıtalım hemen, ne olur? 2x eksi 2a. Buradan ne geldi dikkat edilirse artı 2, eksi 3 diyor, eksi 1 oldu. Şimdi dikkat edilirse bakın daha fazla ilerlememize gerek yok. Fx eksi a bakın burada. O zaman bunların ikisinin birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Yani 2x artı 3'ün 2x eksi 2a eksi 1'e eşit olması gerekiyor. 2x'leri de götürelim. At buradan karşıya 4 eşittir eksi 2a oldu. Eksi 2 eşittir a aradığımız cevaptır. Soruda bize tam sayılardan doğal sayılara tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş ve 3 tane de öncülümüz var. Bu öncüllerden hangilerinin doğru olduğu bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda eğer fonksiyonun grafiğini çizebiliyorsanız mutlaka grafiğini çizin. Bize öncülleri yorumlamamızda oldukça avantaj sağlıyor. Bakın şimdi grafiği çizmeye çalışalım beraber. Bu şekilde koordinat düzlemimizi aldık. Y ekseni, orijin, x ekseni. Şimdi ne diyor bakalım. Eğer diyor x'ler doğal sayıysa diyor x'e eşit oluyor diyor. Şimdi y eşittir x doğrusunu bir çizelim bakalım. Y eşittir x doğrusunu bir çizelim. X'lerin doğal sayı olduğu yerler neresi? İşte 1, 2, 3, 4 burası değil mi? Burada y eşittir x'i boya diyor. Hemen onu maviyle boyayalım. Sıfır da dahil olmak üzere. Burada bunu aldık. Burası y eşittir x doğrusu. Şimdi bakalım diyor ki x'ler doğal sayı değilse diyor x kareyi al. Fonksiyon nereden nereye? Z'den n'ye. Şimdi doğal sayı olmaması demek ne demek? Tam sayıları gözünün önüne getir. Doğal sayılar gitti. Yani ne kaldı geriye? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 gibi olduğu zaman da diyor x karedir diyor. Bakalım şimdi hemen x kareyi de bir çizelim. X kare neydi arkadaşlar? Onu önce kesikli çizgiyle çizelim şu şekilde. X karenin de böyle bir grafiği vardı. Bana burada da diyor ki x'ler diyor sıfırdan küçükse bunu al diyor. Hemen onu da boyayalım.
Bakın şimdi maviyle boyadığımız bizim grafik oldu. Bakın grafiği çizdik. Artık öncülleri yorumlamamız çok kolay. Neden? Şimdi diyor ki f 1'e 1'dir. Birinci öncülümüze bakıyoruz. F 1'e 1 mi acaba? Şimdi f 1'e 1 olup olmadığını nasıl kontrol edebiliyorduk? Yatay doğru testi yapıyorduk değil mi? Hemen testimizi yaptık. Yatay bir doğru çizdik. Dikkat ederseniz fonksiyonu iki farklı noktada kesti. Bunun anlamı ne demek? Birebirlik bozuldu demek. Şimdi bakalım f örtendir diyor bir diğer öncülde. F örtense eğer görüntü kümesinin değer kümesine eşit olması gerekiyor. Bizim değer kümemiz ne? Doğal sayılar. Bakalım dikkat edilirse bakın grafiği inceliyoruz. Görüntüler hep ne oldu? Doğal sayılar oldu değil mi? Bakın bütün doğal sayıları aldırabiliyoruz. Yani f örtendir doğrudur. Üçüncü öncülümüz f'in çift fonksiyon olduğunu söylüyor. Şimdi çift fonksiyon ne demekti? F eksi x eşittir fx şartını sağlamalıydı. Ya da ne diyebilirdik? Çift fonksiyonların grafiklerinin y eksenine göre simetrik olması gerekiyordu diyebilirdik. Ama bizim çizdiğimiz grafik dikkatli incelenirse y eksenine göre simetrik değildir değil mi? Bakın bir burada bir parça var. Bunun simetriği burada olması lazım ama yok. O halde f fonksiyonumuza çift fonksiyondur da diyemeyiz. Bakıyoruz şimdi doğru cevabımız yalnız 2'dir. Soruda bize f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin kaç farklı noktada kesiştiği sorulmakta. Şimdi hemen f ve g fonksiyonlarının grafiklerini çizelim. F ile başlayalım. Şimdi bakın şu şekilde bir taktik uygulayacağız burada. Mutlağının içindeki ifadeye hx diyeceğiz ve önce hx'in grafiğini çizeceğiz ve daha sonra burada hx'te x ekseninin altında kalan kısmı, yani negatif değer aldığı kısmı, y'lerinin negatif olduğu kısmı yukarıya katlayarak fx'i elde edeceğiz. Şimdi hx'i de parçalı fonksiyon şeklinde yazalım. Bakın kritik noktası nedir? Eksi 3'tür. Hemen hx için şöyle bir şey diyebiliriz. X'imiz büyük eşit eksi 3 olduğu zaman, yani bu dışarıya aynen çıktı. 2x artı 6 eksi 8'den ne olur? 2x eksi 2 olur. X küçük eksi 3 olduğunda ne olur ona bakalım. Eksi 2x eksi 6 eksi 14 olmuş oldu. Şimdi hemen hx'in grafiğini çizelim. Hemen hx'in grafiğini çizelim. Bakın x'e 0 verirsem y'si eksi 2, y'ye 0 verirsem x'i 1. Şimdi bu buradan geldi. Buradan çizdik. Bu y eşittir 2x eksi 2. Hemen diğerine bakalım. X'e 0 verirsem y'si eksi 14.
Y'ye şurasını 14 yapalım. Y eşittir 0 verirsek x'imiz kaç geliyor dikkat edersek? Eksi 7 geliyor. Eksi 7 de şuralarda bir yerde. Hemen bunu da kesikli çizgiyle çizelim. Bakın dikkat edilirse şöyle bir grafik olmuş oldu. Şimdi diyor ki x'lerimizde eksi 3'ü bul diyor. Eksi 3 de bunların dikkat edilirse kesiştiği yer zaten. Hemen bakalım. Şimdi grafiklerimizi boyayalım. Onu da başka bir renkle gösterelim. Mavi ile boyayalım. Şimdi diyor ki x'ler eksi 3 ve daha büyük olduğunda 2x eksi 2'yi boya. Yani bunu boya. Hemen boyayalım. Yani şu şekilde bir şey. Devam edelim. X'lerimiz eksi 3'ten küçük olduğunda da diyor bunu boya diyor. Burayı da boyadık. Şimdi bu hx. Peki fx'e nasıl gidebiliriz? Bunun neydi? Zaten hx'in mutlağı fx'ti değil mi? Hemen burada x ekseninin altında kalan kısmı yukarıya katlayarak bu işlemi yapabiliriz değil mi? Ne olacak o zaman bakın. Bu aynen gelecek. Bu aynen gelecek. Bu böyle çıkacak değil mi? Hemen burada devam edeceğiz. Bu buraya kadar gelmiş olacak ve böyle olmuş olacak değil mi? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Bu artık bizim fx'imizin grafiği oldu. Gx eşittir x fonksiyonunu çizelim. Gx eşittir x'i de ne yapalım? Sarı ile çizelim. O da dikkat edilirse böyle bir fonksiyondur. Ve şimdi kaç farklı noktada kesiştiğini de görelim. Onu da yeşille gösterelim. Bakın bir noktası bu x1. Diğer noktasını da x2 olarak hesaplayalım. İfade edelim daha doğrusu. O halde aradığımız cevap C şıkkıdır. İki farklı yerde kesişir. Soruda bizden fx fonksiyonunun 0 virgül sonsuz aralığındaki grafiği istenilmiş. Şimdi hemen öncelikle fx'in normal grafiğini çizelim ve 0 sonsuz aralığında daha sonra boyayalım. Şimdi bakın hemen koordinat düzlemimizi bir çizelim. Şu şekilde. Şimdi x kare eksi 1 ne demektir? Fx eşittir x karenin bir birim aşağı ötelenmesidir. Yani o budur. Hemen kesikli çizgiyle çizelim şu şekilde. Bu y eşittir x kare eksi 1 oldu. Devam edelim. Diğeri de 1 eksi x karedir. Bu da nedir? Y eşittir eksi x karenin bir birim yukarıya ötelenmesidir. Bakın dikkat edilirse o da böyle bir grafiktir. Burası eksi 1, burası artı 1, burası eksi 1, burası artı 1. Şimdi bakalım. X'ler büyük eşit 1 olduğu zaman x kare eksi 1'i boya diyor. X'ler büyük eşit 1 burada. Hemen boyayalım. Mavi ile boyayalım orayı da. Şu şekilde değil mi?
Boyadık. X'ler diyor birden küçük olduğu zaman diyor. X'ler birden küçük olduğu zaman diğerini boya diyor. Boyuyorum. Diğeri de nedir? Eksi x kare artı 1'dir. O halde benim maviyle çizdiğim fx'in grafiği. Ama benden soru diyor ki sadece diyor 0 sonsuz aralığında boya diyor. Sadece 0 sonsuz aralığında boya diyor ve 0 açık olsun diyor. Onu da hemen hangi renkle gösterelim? Yeşil renkle gösterelim. O zaman bakın sıfırdaki değeri bir açık olacak. Değil mi? Şöyle 0 sonsuz aralığındaki grafiği de dikkat edilirse böyle yeşille boyayalım. Bu boyadığım grafiktir. Şimdi hemen şıklarımızı inceleyelim. Doğru cevabımız şıklar incelenirse C şıkkındadır. Soruda bize y eşittir fx parabolü ile y eşittir 2x artı 4 doğrusunun A ve C noktalarında kesiştiği söylenilmiş ve f2 bizden istenilmekte. Şimdi dikkat edelim. Y eşittir 2x artı 4'ün eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e 0 verirsek y'si 4, y'ye 0 verirsek x'imiz de ne olmuş oldu? Eksi 2 oldu. Şimdi dikkat edilirse fx parabol olarak verilmiş ve fx'in denklemini kurabiliriz değil mi? Eksenleri kestiği noktaları bilinen parabolün denklemini nasıl yazıyorduk? Y eşittir a çarpı bakın eksi 2'de kesmiş x eksi eksi 2'den artı 2 olur. Çarpı bir de 1'de kesmiş o da x eksi 1 olmuş oldu. Şimdi bu a'yı bulmak için bir ipucu var. Ne o? C noktası bizim ipucumuz. 0'a 4 burası. Yani bu ne demek? F0 4 demek. Hemen bakalım. X yerine 0 yazalım. 4 eşittir a çarpı 0 yazdım 2, 0 yazdım eksi 1. A'mızda ne gelmiş oldu? Eksi 2 gelmiş oldu. Hemen fx'imizi biraz düzenleyelim. Fx ne oldu yani? Eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 1 olmuş oldu. Soru bizden f2 istiyordu. Hemen x gördüğümüz yere 2 yazalım. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 1 olmuş oldu. Yani aradığımız cevap eksi 8'dir. Soruda bize fx fonksiyonunun grafiği verilmiş ve diyor ki fx'in denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu tarz sorularda fonksiyon grafiği üzerinde belirlediğiniz bazı noktaları fonksiyon denkleminde yerine koyarak eleme metodu yapabilirsiniz. Hocam bu ne demek? Örneğin dikkat ederseniz fx nereden geçmiş? Orijinden geçmiş. O halde bunun anlamı ne demektir? F0 0 olacak demektir. Şimdi deneyelim. X yerine 0'ı yazalım örneğin burada ne oldu? 0 eksi 2 2, 2 eksi 1 1 oldu. Biz 0 arıyorduk. Demek ki doğru cevap bu değilmiş. Yazalım 0'ı. Bu 2 diye çıktı. 2 eksi 1 1 oldu. Demek ki bu da değilmiş. Yazdık hemen 0'ı. 0, 1, 1 eksi 3 eksi 2 oldu. Bu da değilmiş. Yani doğru cevabımız ya D ya E'dir. Şimdi bakalım D'yi yerine koyalım 0'ı. 3 eksi 2 1, 1 eksi 1 0 sağladı. Bakın bu olabilir.
0'ı koyduk. Eksi 2 eksi 3 eksi 1 o da 1 diye çıktı. Bakın bu da olabilir. Şimdi bir diğer nokta ne? Bu. F1 eksi 1 olması gerekiyormuş. Hemen 1'i yazalım yerine. 1 eksi 2 eksi 1 1 diye çıktı burası. 1 eksi 3 eksi 2 2 diye çıktı. 2 eksi 1 1 oldu. Bize ne lazımdı? Eksi 1 lazımdı. Demek ki doğru cevabımız da bu değil. O halde aradığımız cevap D şıkkıdır.